İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Neden mi evet? Eski anayasa çok eski olduğu için yenisi daha iyi bence.
Peki, teşekkürler. Siz evet mi hayır mı referandum için?
Evet, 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 evet. Tayyip Erdoğan için bir daha evet.
Neden evet peki?
Neden evet? Böyle bir hükümet yaşamadık ki. Şu anda 20 senedir, 15 senedir Allah'a şükür. Allah hepinizden razı olsun. İyiler. Bazı dul kadınlar tanıyorum. Kocası yok veya kocası içkici falancı. Diyor ki kocana güvenme, bana güven. Artık devlet var arkanda. Devlet de arkamızda olduğu için duvar sağlam. O yüzden evet.
Teşekkürler.
Allah biliyor ki bu devleti başımıza verdi. Rabbel Alemin hiçbir kuluna kötü bir insan vermez. Bunu bil. Allah bize nasip etti bu başbakanımızı, cumhurbaşkanımızı. O yüzden evet.
Evet olacak gayet.
Neden evet?
Öyle yani sistem olarak öyle gözüküyor.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Saklı kalsın. Bence saklı kalsın.
Neden söylemiyorsunuz? Peki.
Teşekkür ederim. İyi günler.
Size soralım. Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet olur, neden dolayı olur? 40 yıldır bizim ülkemizi bölüp parçalamak isteyen terör örgütü bugün hayır diyorsa, madem ki bu ülkemizi parçalamak için 40 yıldır mücadele veriyor. Evet oyu da madem ki bu ülkemizi parçalayacaksa eğer, o zaman ondan da evet demesi lazım. Ben o gözle bakaraktan demek ki bunların amacı demek ki hayır çıkararaktan, şu anda onlar hayırcı. Hayır çıkararaktan demek ki kendi menfaatleri doğrultusunda bir şeyler elde edebilmek. Ondan dolayı ben evet diyorum.
Hayır.
Neden hayır?
Yani ben tek adama vermek istemem bu memleketi.
Teşekkürler. Size soralım. Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Daha kararlı değilim.
Neden kararsınız?
Biraz daha öğrenmem lazım.
Evet olur.
Neden evet?
Neden mi evet? Bütün şer cepheleri hayır dediği için ben evet demeyi düşünüyorum.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet olur.
Neden evet?
Ülkenin geleceği için daha yani şu anki durumdan daha iyi olacağını düşündüğüm için evet diyorum.
Evet olur.
Neden evet?
Çünkü bu zamana kadar gördüm, geçirdim. En güzel dönemleri yaşıyoruz ve eskiye dönmek istemediğim için evet diyorum.
Evet.
Neden evet?
Daha iyi olacağına inandığım için daha çok şey gördüm.
Yani aslında sandığa gitmeyi düşünmüyorum çünkü evet ve hayırın değiştireceği bir şey yok artık. Zaten sonsuz yetkili bir cumhurbaşkanı var. Çok bir değişiklik olmayacaktır zaten. Evet de çıksa, hayır da çıksa yetkisi azalmayacak bu adamın. O yüzden yok, kullanmayacağım. Zaten başımızda bir padişah var.
Evet.
Neden evet?
Öyle evet.
Tamam, siz evet mi hayır mı?
Ben kullanmıyorum oyu.
Neden kullanmıyorsunuz?
Öyle öyle istiyorum ben. Ben kullanmıyorum.
Siz?
Evet diyeceğiz. Evet demezsek ne olacak? Şey olacak. Oraya gidecek.
Ben kullanmayacağım oyu.
Peki. Size atlıyorum. Evet mi hayır mı?
Evet canım.
Neden evet?
Bu memleket bundan daha iyisini bulamaz.
Hayır.
Neden hayır?
Öyle de onun için.
Bir nedeni yok mu?
Nedeni yok. Nedeni herkes biliyor. Siz de biliyorsunuz.
Ben sandığa gitmiyorum onun için.
Neden?
Ben baştaki yönetimi hoşuma gitmiyor hiçbiri yani. O yüzden hiçbir için oy kullanmıyorum.
Zor bir soru.
Neden?
Ne bileyim, zor bir soru. Benim hayır olur.
Neden hayır?
Ne bileyim, öyle hayır işte.
Gerekçesi vardır ama. Hayır demenizin bir nedeni olmalı.
Şeyi bilmediğim için, anayasayı tam anlatmadıkları için bilmediğim için hayır olur.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Hayır olur efendim.
Neden hayır?
Çünkü 80 milyonun hakkı, hukuku bir kişinin iki dudağının arasına verilemez. Olmaz böyle bir şey. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Zaten 15 seneden beri ülkenin anasını ağlattılar. Kan gövdeye götürüyor. Niye evet vereyim ki ben? Vermem.
Hayır.
Neden hayır?
Bir kişiyi bu kadar yetkiyle bir kişiyi görevlendirmek istemiyorum.
Vallahi şu anda bir şey bilmiyorum ya.
Kararsız.
Kararsızım.
Neden?
Şu anda daha karar vermiş değilim.
Peki. Siz evet mi hayır mı dersiniz?
Ne mevzu bu?
Referandum için sandığa gitseniz, başkanlık sistemi yani. Evet mi diyorsunuz hayır mı?
Valla şu anda şimdi bir şey diyemiyoruz bakalım. Belki zaman gösterecek diyeceğimiz yani.
Evet, evet.
Nedeni yok mu?
Yani bütün insanlar kardeş olsun, el olsun, birlik olsun. Vatanımızı seviyoruz. Bizim başka vatanımız yok. Bizim Türk'te başka dostumuz da yok. Bunu bilelim yeter. Vatanımızı seviyoruz. Vatanımıza sahip çıkalım, milletimize sahip çıkalım yeter bize.
Allah hak isteyenin hakkını baş kaldıranın başını kesecekse evet olur, yoksa hayır olur. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz zaten.
Hayır olacak.
Neden hayır?
Çünkü ülkenin geleceği için, bu parti için düşünmeyeceksin bunu. Ülkenin geleceği için düşüneceksin.
Hayır.
Neden hayır?
Hayır, tek başına hükümdar istemiyoruz yani. Tek başına bir iktidar olmaz yani. Padişahlık sistemi hayır yani, padişahlık sistemini.
Evet.
Neden evet?
Ne bileyim işte. Evet işte. Pek siyasetten anlamam da evet.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
İlla ki evet olacak.
Neden evet?
Geleceğimiz için, ülkemiz için Daha açık ve net görüyorum.
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur, hayır mı?
Bilmiyorum ki, daha bilmiyoruz.
Kararsızsınız.
Kararsız.
<laughs> Tamam, evet.
Neden evet?
<laughs> O kadar milletvekili boşuna mı karar aldı? Onlar bizden akılsız mı yani?
Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur, hayır mı?
Evet.
Neden evet?
Neden evet? Ben 46 yaşındayım. Size gerçek bir şey yapmak istiyorum. Şöyle diyeyim size, ben kamuda çalışıyorum. İnanın benim bir 2000 doğumlu bir kızım var. Kızımı hastaneye götürdüğümde hiçbir ilaç bulamıyordum hastaneye. Bakın buradan çıkıyorum yola. Hiçbir ilaç, bir tek daha ilaç bulamıyordum. Ve ne yaptım bunu? Bir gün baktım ki hastanenin girişinde kocaman bir afiş var. Böyle afişte yazıyor ki ISO 9001 kalite ödülü almış. Bak şu an anlatırken bile sinirleniyorum. Böyle kendi kendine heyecandan konuşamıyorum. Hemen bir yazı yazdım başhekime. Sayın başhekim, ISO 2001, ISO 9001 kalite ödülü almışsınız. Ama hastanenizde Flixotide diye, ben hani Türkçe tabirle anlatıyorum, bir ilacınız yok. Yani bu ne? Astım hastaları için fıs fıs bir ilaç. Hemen bana bir ay sonra telefon ediyorlar. Diyorlar ki, ismim Genç Ağa, Genç Ağa Bey diyorlar. İlaç geldi, buyurun gelin alın. Tamam diyorum. Başhekim de Mithat Yardım. İsmini unutmuyorum. Gittim, başhekim Bey'in kapısına vurdum. Buyurun oturun dedi. Dedim ki başhekim Bey, ilacın geldiğini söylediniz. Ben bu ilacı aldım, şikayet ettim diye. Peki bunlar alamayan bir sürü hasta, bunlar ne olacak? Nasıl açıklayacaksınız bunu? Hesapta 9000 kalite ödülü almışsınız. Bu nasıl olacak bu iş? Bir. İkincisi, ne bileyim bir yere gidiyordum. Ben İETT şoförüyüm kendim. Bir kuruma gidiyordum, bakıyordum. Affedersin, tüp kuyruğu, yağ kuyruğu, gaz kuyruğu. Bu ne demek yani? Bu hangi ülkede yaşıyoruz ya? Yani benim kendi tabirimle konuşayım. Biz yani Batı'nın her zaman eşeği olmak zorunda mıyız yani? Böyle bir şey var mı? Eğer bunları kesmeden verecekseniz konuşayım. Ben dobra konuşan bir insanım. Yani çok sinirleniyorum. Hele çıkıyorlar şimdi, dün akşam hangi kanalda izledim ismini bilmiyorum. Hani reklam olmasın, vermeyeyim. Kanalda yazıyor şimdi, diyor ki, örnek veriyorum hani ana muhalefet partisinden sayıyor. İşte şu diyor, şu şöyle demokratız, böyle demokratız sıralıyorlar. Diyorlar ki siz diyorlar tek partili bir demokrattınız, şöyle bir demokrattınız, böyle bir demokrat. Hiçbir alakası yok. Hakikaten öyle yani. Bu nedir yani? Ben anlamıyorum yani. Ben gelmişim bu yaşa, 3 tane çocuğum var. Üçünden hiçbir tanesi hangi okula göndersem Allah razı olsun kitabından tut her şeyini veriyor. Daha ne olacak? Yani abrakadabra yapıp da bir çuval altın mı inecek yukarıda? Öyle bir şey yok. Doğru mu?
Tek kelime evet. Başka yok.
Neden evet?
Neden? Memleketin çıkarı için evet.
Şimdi ben evetçiyim ama hayır oyu kullanacağım. Fakat sonucun evet çıkacağına inanıyorum.
Evetçisiniz ama neden hayır oyu kullanıyorsunuz?
Yani bazı nedenlerden dolayı.
Hayır hayır.
Neden hayır?
Yok. Hayır, evet.
Neden evet?
Öyle münasip görüyorum ondan.
Siz evet mi hayır mı?
Ya darbeyle gelen anayasayla yaşıyoruz hala. Artık bitsin yani. İnsanın halkına ya hayır çıkar ya evet çıkar. Benimkisi evet. Demokrasi.
Tabii ki evet olacaktır.
Neden evet?
Gözü ve manevi gözü açık olanlar bu yapılanları, <laughs> Türkiye'de yapılanları görür. İstanbul'da yaşayanlar bile İstanbul'u görür. Ben gördüm, ben görüyorum. Tabii ki evet diyorum. Ben AK Parti'yi sevsem de sevmesem de, Tayyip Başkan'ı sevsem de sevmesem de bu yapılanlar için evet.
Eyvallah.
Evet dememiz lazım.
Eyvallah.
Sen de herkese söyle, herkes evet desin.
Peki kızım, bugünkü gidişatı görüyoruz. Haksızlıklar çok. Elbette ki hayır diyeceğiz ki bu insan kendi fikirlerini devam ettirmesin. Yanlış fikirli insan. Konuştuğu zaman düzgün konuşuyor, tersini, yanlışını yapıyor. Mesela tasarruf edeceğiz diyor. Ne yapıyor? Yanlış yapıyor. Sabahleyin yarı geceye kalkacağız, çocuklar okula göndereceğiz. Ne demek bu? Fuzuli masraf demek. Lütfen kale alın, eğer bunu gösterecek olursanız, yazacak olursanız lütfen memnun olurum. Yaptığı her şey yanlış. Lütfen doğru konuşuyor, yanlış iş yapıyor. Türkçesi bu.
Belli de her şey belli. Niye hayır vereceğimişim ki?
Niye evet veriyorsun?
Hayır vermem için ne gerekiyor ki? Zorla hayır yaptırıyorlar. Zorla hayır dediriyorlar insanlara. Yani gönlümüzü alıp da duamızı alıp da dedirmiyorlar ki.
Peki neden evet?
Neden evet? Her türlü evet. Niye? Zor kullanmıyorlar hiçbir şeye. İlla, illa evet dedirmiyorlar.
Vallahi şimdi burada bir tane PKK'lı var. Bir de bizden var. Evet.
Neden evet?
Dışarıya karşı evet. Hainlere karşı evet.
Peki. Teşekkürler.
Düşmana karşı evet.
Ona sonra bak.
Hayır, hayır. Hayır vereceğim, hayır.
Neden hayır?
Hayır vereceğim.
Hayır.
Neden hayır?
Öyle.
Hayır.
Neden?
Hayır olduğu için.
Söylenir mi?
Çok kişi söyledi. Size kalmış. Referandum için sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet.
Neden evet?
1960'tan beri siyaseti iyi biliyorum. Geçmişini, şunu bunu her olayları yaşadım. 80 senesinde emekli oldum. 36 yaşında tazminatımı bir sene sonra alabildim. Anladın mı? Koalisyon mu? Allah muhafaza. O günleri yaşadık, gördük. Bu memlekette 90 turda reis-i cumhur seçilemedi.
Onun için istikrar, istikrar, istikrar. Anladın mı kızım?
Size soralım, evet mi hayır mı?
Ben de hayır derim.
Neden?
Ben de kendime göre, benim de nasıl, benim ustamdır kendisi, eski ustamdır. Onun artıları varsa, eksileri varsa benim de kendime göre var. Ben de hayır diyorum yani.
Ya şimdi biz öyle bir karar ailece alıyoruz ya. Ben şimdi ne dersem boş. Çünkü evden bir beraber bir haber evin ailesiyle oturuyoruz. Biz ne yapalım diye düşünüyoruz. Onlar ne karar verirse hep beraber karar veriyoruz.
Oturup düşünmediniz mi? Karar vermediniz mi?
Daha karar vermedik henüz.
Sandığa gitseniz oyunuz evet mi olur hayır mı?
Evet olur.
Neden evet?
Ülkemizin bekası için, milletin ve devletin bekası için evet diyorum.
Hayır.
Hayır.
Neden hayır?
Tek kişiye hayır.
6 defa hayır.
Neden?
Neden? <clears throat> Ben sana belediye başkanlığı verdim, doymadın. Ben sana başbakanlık verdim, doymadın. Ben sana cumhurbaşkanlığı verdim. Şayka en yüksek makam. Ben üyesiyim de. Neden? Ne istiyorsun?
Sandığa gidince belli olacak.
Benim oyum şu anda evet olur.
Neden?
Neden? Ben 1972'den beri Almanya'dayım. Almanya'da gelirken bize bir korku alırdı. Şeye gelirken polis bize nasıl davranacak? Biz Almanya'dan poşet getirirdik burada kullanmak için. Bugün Türkiye'nin halini nereden nereye geldiğini, artık darbelerin Türkiye'ye hiçbir şey kazandırmadığını, IMF'ye bağlılıktan kurtulduğumuzu, artık biz bir Osmanlı Devleti olduğumuzun gereğini yapılıyor diye düşünüyorum. Tabii ki daha iyileri olması gerekiyor ama bizim güçlü olmamız lazım. Güçlü olmak için de doğru çalışmamız lazım. Doğru çalışırsak da herkese faydamız olur. Hiç kimseyle düşmanlık değil, diyalog herkesle yürütülmelidir. Ben Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum. Yanlış da olabilirim. Herkes hürdür. Bazı arkadaşlar hayır mı evet mi korkuyorlar. Ne korkuyorum? Ben Almanya'da yetişmiştim. Yabancılar Meclisi'nde üyeydim. Benim doktor arkadaşlarım Marksistiydi, Leninistiydi. Ben muhafazakardım. Hepsiyle arkadaşça oturup tartışırdık ama dövüşmezdik. Türkiye'de sistem bozuk. Türkiye'de Cumhuriyet'le bir değişiklik yoktur. Yani rejim değişikliği diye bir şey yok. Ben öyle bir yere inanmıyorum. Bu geri zekalılıktır. Bugün sıra beklerdik köprülerden. Ben Birinci Boğaz Köprüsü yapılırken hatırlıyorum. Bir rahmetli politikacımız onu yapsak yerine biz bir sanayi yaparız diyenler. Rahmetli Özal ikinci köprüyü yaparken ona binmek inat edip ondan geçmeyenler. Türkiye'nin en büyük problemlerinden birisi de basındır. Basın doğru olursa diyorum, vatandaş güzel ikna edilirse, herkes okula gitmiş değil. Ben ilkokula ucağa gittim ama 3 lisan biliyorum, öğrendim, öğrenmeye çalışıyorum. Hala da elimde kitaplar vardır. Mayıs'ta da Almanya'ya gidiyorum. Vatandaşı eğitmemiz lazım. Karadeniz'in ormanından gelen bir insanın Türkiye'deki Mekanizmayı İstanbul'u anlayamaz tabii. Biz Almanya'ya gittiğimiz zaman göze batıyorduk. Tramvaydan ineceğimiz zaman bir merdivene basmam lazım ki kapı açılsın. Biz bunları Almanya'da öğrendik. İyi ki de Almanya'ya gittim. İyi ve kötü şeylerimiz vardı. Biz Almanya'da vatan hasreti içinde yanıyoruz. Türkiye'mizde bir polis, bir güvenlik görevlimiz şehit olduğu zaman biz ağlıyorduk, dayanamıyorduk. Ama Türkiye'de Türkiye'nin kıymetini bilmeyen bir tek millet vardır, o da Türklerdir. Hemen şucu ve bucu oluyorlar.
Teşekkür.
Evet.
Neden evet?
Neden? Buranın insanlar şey yani çok hattar. Pislikten geçilmiyor buralarda, leş gibi yani. Sabahtan beri içiyorlar, içiyorlar, birbirini vuruyorlar, kırıyorlar, bir şeyler yapıyorlar.
Hayır olacak kızım.
Neden hayır?
Vallahi işte durumları görüyorsunuz. Mesela şimdi ekonomi düzelecek mi? Yani evet desek. Düzelmeyecek. Terör, her şey var mesela. Kolu komşu var ülkelerde mesela hep dargınız yani. Onun için ben hayır diyorum.
Peki, teşekkürler. Size de soralım. Evet mi hayır mı?
Benim de hayır.
Neden hayır?
Aynı gerekçe düzelmeyecek yani. Öyle bir kişinin şeyle zannetmiyorum düzelsin.
Tek kişiye yani verilmez yani.
Böyle düzeltemiyorlar, öyle hiç düzeltemiyorlar.
Atatürk'ü bile almamış yani hesap bak. 100 sene önce.